Sağ sizde, sol kapı bende.
Tamam. Sağ bende.
Bakıyorum.
En arka girdiğimiz kapıyı tutar mısın abicim?
Ben de abi.
İlerleyeyim mi?
Rehineyi alın. Rehineyi alın.
Ankara'yı sen yap, ben kalkandayım şu anda.
Tamam. O zaman okey.
Tamam abi.
Arkam sende Cihan.
Şu an pozisyon en arka kapı girişi de tutmamız gerekiyor.
Abi rehineyi aldım.
Burası kapalı. Tamam. Okey.
Kapattım abi.
Soldan oynayacağız hızlıca takım. Arkama geç.
Tamam.
Arkama geç. Kapıyı tutuyorum. Arkadaki kapıdan içeriye doğru giriyorsunuz.
Tamam. Abi açıyorum.
Aç kanka. Çok iyi. Yardım lazım mı?
Burada da bir kişi düştü. Arkadan arada buluşacağız. Tamam mı?
Tamam. Abi bunları tutuklayayım mı?
Solundayım.
Benim, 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 benim. Benim.
Bir saniye. Tutukluyorum. Rehineyi alıyorum. Kanı da alıyorum.
Okey, rehineyi al. Ben burada şu anda 3 girişi tutabiliyorum.
Tamam.
Yılmaz'ı göremiyorum.
Ses duydum. Galiba bir saniye.
Tamam.
Yılmaz, merkezde buluşalım.
Yok tamam temiz.
Hemen sağındayım.
Geliyorum.
Cross'lu. Beni göreceksin. Vurma kanka. Okey.
Tamam gördüm sizi.
Tamam.
Kapıyı kapatıyorum.
Şimdi evet, kapıyı kapatın. Hemen şeyleri paket edelim.
İçerisi tamam.
Arkada bak reportlanmamış bir kill var. Hemen onu çekin agalar. Aynen.
Tamam.
Güvenliği alıyorum.
Aldım datayı.
İlerliyoruz yavaş yavaş. Ön kapıdan. Pozisyon alın kapıya sağlı sollu.
Tamam.
Açı alacağınız şekilde.
Ben açacağım.
Açma açma. Ben kıracağım kapıyı.
Ha tamam.
Pozisyon aldınız mı?
Tamam.
Hı hı.
Evet.
Gir.
Sivil var, sivil var.
Arkanızı tutuyorum. Arkanızı tutuyorum.
Tamam.
Arkanız bende. Koridor sizde.
Sivili alıyorum.
Bu taraf.
Koridor sizde.
Hey, wait. You're supposed to help us.
Sivili aldım.
Harikasın. Geriye doğru gel. Bir tık.
Geliyorum.
İki kişi uzun koridorda arkanız dönük benim bulunduğum pozisyonda cross'lu burayı tutuyorsunuz. Arkamdaki kapıyı açacağım. Şu rehineyi çatışmanın ortasından çıkarın.
Kapıyı açar mısınız bana?
Tamam.
Devam et. Tamam. Ali, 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 Ali bana bak. Hemen bana bak. Karşıdaki koridoru tutuyorsun.
Evet.
Kimse girmiyor kanka. Orada değil.
Tamam.
Bana doğru gel biraz daha. İki kapıyı da göreceğin şekilde. Paralel kalıyorsun.
Tamam.
Aynen. Aynen. Böyle kal. Kapıyı açıyorum. Kapıyı açıyorum.
Tamam.
Cross'lusun Yılmaz. Harika.
Girme kanka o tarafa. O tarafa girme, gel. Gel. Buradan şu an bize gelecek bir tehlike yok. Ali pozisyonu bırakmıyorsun hiçbir zaman. Pozisyonunu koru dediğimde ayrılmıyorsun Ali oradan.
Tamamdır.
Okey. Pozisyonunu koru kelimesi hiçbir şekilde cross'unu koyup ayrılmaman anlamına geliyor. Giriyoruz. Giriyoruz.
Tamam.
Yılmaz, sağ taraftaki karşı koridora bakmanı istiyorum kanka. Orada kalmanı istiyorum direkt uzunda.
Çıkar.
Hem orayı paralelinde, tamam mı? Hem de tam arka çıktığımız kapı var ya. Arka çıktığımız kapı Yılmaz.
Hı hı.
İlk girdiğimiz kapı vardı.
Hı hı.
Hem orayı hem sağını tutmanı istiyorum, tamam mı? En geriye doğru yapışman lazım. Aynı anda iki yeri tutamazsın. Yani şu şekilde kanka.
Ederim.
Şu açıda kalmanı istiyorum. Bu kapı açılırsa buraya, karşı kapı açılırsa karşıda olacak cross'un kanka.
Anladım.
Ali kapıyı açıyorum. Yılmaz'ın cross'u zaten karşıda.
Abi sola çıkacağım.
Tamam. Girme. Yılmaz şimdi sağ tarafındaki kapıyı usulca aç kanka. Eş zamanlı sağlı sollu çıkacağız. İlerlemeyeceğiz ama.
Açık.
İlerlemeyeceğiz. Agroyu almaya çalış. Agroyu almaya çalış. Atış var, gösterme. Atış var, gösterme.
Görüşüm yok.
Atış var, gösterme.
Vurdum. Vurdum.
Süpersin. Bekle.
Birini
Agroyu bekle. Yılmaz o kapıyı kapatabilecek misin?
tamam.
Kapalı.
Buraya doğru gel abi. Ali soldan merdivenden yukarıya doğru oyna. Yılmaz arkasından devam et.
Tamam. Çıkıyorum.
Sollu. Tam sollu. Tam sollu. Tam sollu. Tam sollu çık. Tam sollu çık. Tam sollu çık. Tam sollu çık.
Çıktım. Yukarıdayım.
Çık çık çık. İki kalkan oynasın. Geriye doğru geliyorum. Harikasın.
Kalkana mı geçeyim?
Kalkana geç. Beni sal önden. Kapıyı açıyorum. Gir.
Sağdan. Çok güzel.
Düştü. Sorun yok.
Geçtim.
Okey.
Sol taraf geldi. Sol taraf geldi.
Sol camda dışarıda.
Bekle. Tutuklamamız gereken biri var.
Bu değil. Bu değil. Mavi ceketli FBI ajanı.
Tamam. Mavi ceketli birisi var. Dikkat edin.
Çıkmadım dışarı, bekliyorum burada.
Bakıyorum.
Gel abi.
Evet. Bekle. Temizlik var. Kapıyı kapat. Aradaki camdan aşağıya doğru bak. Kapıyı kapat. Şu camlara crosslan. Ali bizim geldiğimiz yerde arkamızı tutmanı istiyorum.
Tamam abi. Kapı bende.
Ana giriş kapısı. İlk girdiğimiz yer.
Evet.
Cross'un orada değil mi?
Geldim, kapı bende o taraf.
Arkalanmayalım.
Evet. Yok bende.
Harikasın. Harikasın.
Okey.
Kanka biri var da bu camlar kurşun geçirmiyor. Okey.
Aşağıda mı?
Aşağıda solda. Aşağıda.
Tamam. Çok yavaş çıkacağız. Şimdi kalkanlarla çıkmanızı istiyorum. Kalkana geç. Arkadan destekleyeceğim ben sizi.
Sol aşağı dikkat edin. Bu burada önümde.
Gördüm. Altta.
Düşürdüm.
Düştü.
Dikkat edin.
Abi raporlama sende mi? Cihan abi.
Raporlama bende.
Tamam.
Ofiste biri var.
Bekle, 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 bekle. Gir, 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 gir. F at, F at.
Efendim. Tamam abi.
Harikasınız. Paket edin bunları.
Alıyorum. Kanıt var mı?
Yukarıda reportlamadığım birisi var. İlk öldürdüğümüz.
Hı hı.
Şu an burayı tutacağım. Yani iki kişinin burayı tutması lazım. Evet. Tam düşündüğüm şey oldu.
Atışıyoruz.
Evet. Evet. Bekle. Kalkanda kal.
Gördüm. Gördüm. Tam 12 önümde.
Ali'nin 12 önünde. Ali'ye göre info almaya çalışacağım ama.
Sol tarafta. Abi şu kutuların geçtiği yer var ya. Evet.
Kalkanla ilerleyin. Arkanızdan geliyorum. Sağlı.
Yılmaz abi solumuzda kalacak. Düz devam edelim. Düz devam edelim. Solumuzda kalacak. Solda.
İki tane var.
Tamam. İkincisi nerede abi?
Harika. Bekleyin. Geliyorum. Bekleyin, geliyorum.
Abi pek bir şey göremiyorum ama.
Şu an dağıldık. Yılmaz'ı göremiyorum.
Şeyleri toplayayım mı? Adamları.
Kanka şu an değil. Şu an değil. Şu an değil. Burası çok kalabalık.
Soldan sıkıyor. Sola da yapışacağım.
Atış var.
Bir sağ orta var.
Ali, Ali, Ali bize doğru gel. Orada teksin.
Abi göremiyorum şu an.
Kalabalık olmamız lazım sol tarafta.
Gördüm sizi de. Abi, geri geri geliyor.
Bizden ayrılmamaya çalış. Info almaya çalışıyorum. Tam sağlı girelim ya. Gelin. Tekrar tam sağlı. Tam sağlı oynayacağız. Tam sağlı. Arkana dönme. Arkana dönmeden düşmana. Tam sağlı devam ediyorsun. Arkana dönme.
Abi geri geri dikkat.
Düşmana arkana dönme. Geriye doğru. Evet. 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 Tamam. Bendesin. Devam et. Sağa doğru bak. Devam et. Sağa doğru bak. Devam et. <clears throat>
Tam sağ değil mi?
Buradan oynayacağız. Ben geldim sağınızdan. Solunuzdan.
Tamam.
İlerliyoruz. Kalkan ilerle. Kalkan ilerle.
Gidiyorum abi.
İki kalkan. Ben hemen trade'inizdeyim zaten.
Önümde ses var. Önümde ses var. Dikkat et.
Evet.
Sağınızdan ben geldim.
Önümde. Tam önümde. Tam önümde.
Düştü.
Tamam. Bir tane daha var.
Ya.
Dikkat et.
Kalkan gel. Kalkan gel.
Geliyoruz.
Solun solun. Bana önümde.
Bacaktan yedim.
Düştü. Sorun değil.
F'ye uzun bas kanka.
Tamam.
Benim görüşüm gitti gidecek.
Buraya kadar okey. Okey. Okey.
Benim de birazcık.
Şöyle gelme arkamdan bir kafa kaldırıp bakacağım. Şimdi buraya kadar temizledik. Harikayız. Buradan bir reportları hızlıca alalım.
Element to TOC.
Reportları hızlıca alalım.
This is TOC.
Kimi yıktıysak
Copy. Clean house, and we'll take them out.
Dönüyorum o zaman geriye.
geriye dön.
Arkada bayağı var. Nereden geldi abi?
Gel geri gel. Merdivenden değil. Merdivenden değil, aşağı in.
Kanka sol ortada.
Bu aradan yedik sanki abi.
Geri gel.
Düştü.
Geri gel. Helal. Reportları al. Hemen
Geri geliyor.
Lead to TOC.
reportları al abi.
One suspect down, requesting immediate medical.
TOC to entry team. Copy. Clean house, and we'll take them out.
Abi kaç report daha var, dönüyorum.
Reportları al. Bloklama. Bloklama. Kimi vurduysak reportlarımızı alıyoruz. Atladığımız bir kişi var yukarıda.
TOC to entry team. Copy that, entry team. Notifying morgue.
Tekrar dönüyorum abi.
Evet. Dön. Dön. Buraya kadar çok güzel temizledik arkadaşlar.
Burada iki kişi daha var.
Harikasınız.
Onların reportunu da alacağım.
Arkamızda bir kişi yok. Şu an bizden kimse yok. Kim var?
Bitiriyorum kanka.
Tamam. Ali.
Bakıyorum eksik var mı?
Tamam. Yılmaz geliyor.
Gel abi.
Atladığımız bir silah var.
Burada var.
Onu reportladım. Yukarıda bir kişi var. Reportlamadığımız. İlk vurduğumuz.
Burası da tamam. Buralar tamam abi.
Dikkatli. Pozisyonunu koru, ayrılma. Burada bir kişi var ya. Kelepçelemediği.
Tamam. Yılmaz abiyleyim.
Entry team to TOC.
Rehine var herhalde. Dikkat edin.
Civilian in custody and ready for transport.
Sendeyim abi.
Bu da okey. Ön tarafta iki tanesi vardı.
Arkadaşlar sağdan gireceğiz şimdi.
Onlar tamam.
Girdiğimiz yerden. Orada bir tane kapı vardı. Oradan oynayacağız. Kalkan önüme geç abi. Tamam. Arkamızda kim var? Ekibin en son unsuru nerede?
Ben varım abi.
Yaklaş, yaklaş. Yavaş ilerle Yılmaz. Shift'e kal. Yetiştin mi bize?
Yetiştim arkanızda.
Yetiştin. Tamam. Devam et. Devam et. Devam et. Devam et. Devam et. Harikasın. Harikasın. Sağda bir kapı var. Gördün mü? Bak sağdaki bir kapı. İleride. Burada. Cross'unu sağlı sollu. Şurada kal Ali. Ali AR'ye geç. Burada kal.
Tamam.
Pozisyonunu koru orada.
Geri çekiliyorum açın. Siz de. Siz de. İlerle. Arkanızdayım. Karşıdan direkt oynayacağız. Yavaş, sessiz.
Tamam. Tamam. Sol bende. Açıyorum.
Bekle. Bekle, sakin. Yavaş. F atmıyorsunuz. F atmıyorsunuz.
Önümde şey var.
Okey.
Reyna var. Buraya kadar okey. Odaları bilmiyorum. Buralara bak.
Tamam. Odalar bende. Kapıları kesiyorum. Tamam. Rehineyi alıyorum.
Tamam, birlikteyiz. Burayı kontrol altına aldık gibi.
TOC reporting.
Odaları kapatıyorum abi.
Great work, entry team. Keep it up.
Düştü burada. Bir kişi vardı. Oho.
Nereden geldi abi?
Lead to TOC. Suspect is bleeding out. Needs medical aid.
TOC to element.
Tamam.
Roger that.
Alayım abi yoksa?
Geriye doğru, geriye doğru şuradan sağdan oynayalım.
Medical assistance is standing by.
Gelin abi. Sağdan. Takip et beni. Harikayız. Soldan girdiğimiz kapıdan giriyoruz.
Ya.
Merdivenden karşıya geçeceğiz. Kalkanlar hazır olsun. Sen değil, sen değil. En öndeki kimse en geriye gel. Geriye gel. Bir bakayım abi, ikinizin de görüşü patlak amına koyayım.
Kanka görüşüm yok.
Evet.
Kanka görüşü olan daha iyi sanırım.
Gel abi.
Yok kanka.
Sağdaki kim?
Yok senden öyle gözüküyor. Ben de fullüm kanka. Kırık hepsi.
Ali nasıl? Ali'ninki daha iyi diyorum sanki.
Abi benimki de kırık ya. Ama görünüyor mu bilmiyorum ama.
Okey. Bir inceden bir açsana.
Gideyim, sıkıntı yok. Ben gideyim.
Seninki bir tık daha iyi Ali. Bir tık daha iyi. Sen önden oyna. Aynen.
Tamam, çıkıyorum abi.
Dikkatli. Arkandayım. Hemen ensendeyim zaten.
Abi
Düştü. Sorun yok. Tam arkandayım.
çok iyisin. Çıktım abi.
Bekle, ilerleme. Pozisyonunu koru.
Tamam. Tamam.
Geri gel biraz.
Okey. Geldim. Sola çıkıyorum.
Reyna bug'a girdi ya. Çok güzel. Ya şöyle yapacağım. Kusura bakmayın. Yat lan.
Hands up! Drop to your knees!
Abi peki yatacak gibi duruyor.
Valla taser yiyince kimse kimse durmaz yani. Hani o taser'ı yiyince
Heh, çok
Don't move. Stay put.
bunu istiyor canı yani.
iyi abi.
Biraz sert istiyor.
Harbiden.
Element to TOC.
Abi aldım rehineyi.
Civilian standing by for trailers.
Tamam, süpersin.
Devam edeyim.
This is TOC.
Buradan sağlı, sağlı.
Roger, entry team.
Tamam.
Sağlı.
Great work. Keep going.
Kalkanlar geçiyor gene önden.
Ben geçeyim abi.
Kalkanlar önde. Okey. Burası çok geniş bir alan.
Solda.
Aa, solda. Düştü.
Güzel, güzel. Harikasınız.
Abi görüş açım pek şey değil ama.
Harikasınız. Bir kişi daha var arkada. Rehine var uzakta. 12 önünde. Benim kameramı görüyor musunuz şu anda?
Gördüm gördüm. Gördüm rehineyi gördüm.
Şu rehineyi vurmayın.
Tamam gördüm. Şeyi siperledim abi. Efleyebilirsin.
Tamam.
Lead to TOC. We've got a dead suspect here.
TOC to element. Roger that.
Devam ediyoruz.
Continue with your mission.
Tamam.
Devam ediyoruz.
Trailer is trained and ready to transport.
Tamam devam ediyorum.
TOC reporting.
Dikkatli. Kalkanın arkasına yapış.
Roger. Trailers inbound.
Kalkanın arkasına yapış. Yaklaş.
Karşıda tam
Görüşüm yok.
üst arkası. Çok yara aldı.
Düştü. Düştü.
Düştü, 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 düştü. Hepsi düştü. Görev de bitirdik.
Onu emcükleyelim. Öyle basalım.
Hemen, hemen. Onları da alalım. Sanırım bütün görevi tertemiz yaptık arkadaşlar.
Ya çok iyi.
Harikasınız ya.
Entry team to TOC. Suspect is down.
Harikasınız ya. Yani kusursuz bir, gerçekten kusursuz bir, kusursuz ötesi bir oyundu.
TOC reporting. Affirmative, entry team.
Elinize kolunuza sağlık. Çok güzeldi arkadaşlar.
Eyvallah abi elinize sağlık.
Bizi izlemeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bu çılgın ekiple yeni Ready or Not maçlarımızı YouTube'a yükleyeceğiz. Bak izliyorsunuz, yorum atmıyorsunuz, beğenmiyorsunuz, abone olmuyorsunuz görüyorum. Ya bir abonecik be, bir abonecik be. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.